Merhaba dostlarım, çalışmalara devam ediyoruz. İki gündür fena motive oldum. Bayağı aklımı falan yitirdim evde çalışırken. Motivasyon önemli. Yani milletin netlerini, milletin dediklerini falan kafaya takmamak lazım. Başkasının neti bizi ilgilendirmez. Biz düne göre kendi üstümüze ne kadar daha çok koyabiliriz ona bakacağız. Üstümüze dünden daha fazla koyarak ilerleyeceğiz. Sınavın da amına koyarak ilerleyeceğiz. Ağzımız biraz bozuk dostlarım. O da işin tuzu biberi. Şimdi ne çalıştım? Bu paragraf çözdüm bu sabah kalkıp. Sabah bugün beşte kalktım. Dün kalkamamıştım, uyuyakalmıştım. Bugün beşte kalktım. iki test paragraf çözdüm şurada. üç yanlış geldi o otuz altı soruda. Çıkmış sorular, bu baya güzel kitap yani. Sonra fen denemesi çözdüm. iki tane. Biri dün, biri bugün. Birini fullledim. Öbürü on yedi buçuk geldi. Fullenebilirdi o da. on dakikada çözdüm bunu da. Süre de bayağı iyi geldi. Sonra sosyal denemesi çözdüm. iki tane çözdüm aynen. Biri on dokuz geldi. Ben bunu daha düşük bekliyordum. Şurada zaten yarı sallamayla çözdüm şunu. Bunu bilmiyorum coğrafyada. Bir de dinde de şunu biraz sallamayla çözdüm. Yani gerisi iyi. Bu da on beş geldi. Bu sorulara bakacağım zaten sonrasında tekrar. Sonra integrale daha apotemiden başladım. seksen doksan soru çözdüm buradan. Her gün daha seksen doksan soru çözüp ilerlerim bundan. Sonra sistemler. Bugün bütün sistemleri bitirdim daha. Üreme sistemi de bitti. Yani daha şu arkadaki maraton testlerine geçerim. Bir de sürekli sistemleri tekrar ede-, ederek gideceğim. Yani kalıcı olsun akılda en azından. Bir de fizik yazılısı vardı. Onun için on iki fiziğe en baştan çalışayım dedim. Çembersel hareket. Aklımı yitirdim çembersel hareketi çözerken ya. Şu on dört test falan çözdüm galiba. Aynen. Kaldı dört beş tane test. Bir de basit harmonikte de dört test kaldı. dört test çözdüm. Dalga mekaniğini de tekrar ettim. Yarın modern fiziği, atom fiziğini falan da tekrar ederim. Testleri de yarın çözerim. Bitiririm totalde on iki fiziği en baştan. Ha, bir de yine coğrafyanın kodlarından ne çalıştım? Ben nüfus çalıştım bu Türkiye haritalarında. Şundan da, e, izoipsleri çalıştım, bitirdim. Yarın daha bunu da İklim başlıyoruz Allah'ın izniyle. Onun dışında şurada geometri denemesi bir tane aldım Paraf'ın. Bunu çözmeye başladım daha. Her gün bir tane bundan çözeceğim. Bir de şu e, fizik ve kimyasından aldım. üç, dört, beşin. Bunlardan da her gün birer tane çözeceğim daha. Biyolojide şu biyotik vardı. Biyotikten zaten devam ediyorum. Bir de şu yeni kitabı aldım. Bu da e, şunun T Y T'si vardı zaten. Çok bunun e, rutin düzenini kuramadım da. Kurmaya çalışacağım haftaya daha. Bu hafta çok olmadı. A Y T ile T Y T'den işte turlama şeklinde yapacağım bunları da. Umarım olur yani. Bir de şu yeni nesil geometri kitabı var. Paraf'ın. Onu çözüyorum günlük bir test. Öyle yani. Böyle rutin geçiyor. Onun dışında bir de şu Apotemi Sosyal'den biraz rutin çalışmayı düşünüyorum. Çok zaman kalmıyor ama bir de fenden, biyolojiden falan eksik olduğum yerleri tekrar edeyim diyorum. Zaman kalırsa onları da haftaya düzene oturtacağım. Burada bir de Nutuk okuyoruz. Bir de bin dokuz yüz seksen dört okuyordum, onun kitap kayboldu amına koyayım. Son kısmı okuyamadım. Bayağı güzel kitaptı. Bulursam devam edeceğim ona da. Onun dışında bir de e, hafta sonu Töder ve Özdebir'in T Y T ve A Y T'si olacak. Onlara da gireceğim. İşte Cuma günü Özdebir T Y T. Yok, Cuma günü Töder T Y T, Cumartesi Özdebir T Y T, Özdebir A Y T Pazar, Töder A Y T de pazartesi olacakmış dediler okuldan. Onları da olduktan sonra sonuçlarını yazarım zaten. Videoya çekerim zaten. Öyle yani. İyi çalışmalar dostlarım. Basmaya devam ediyoruz.